Günaydın. Saat dokuz buçuk çıkacağız. Arası bekliyorum. Hadi alacağını al çıkalım oğlum. Tripodum. Bebeğim benim. Üstünü niye ıslattın çocuğum? Yani bir el yüz yıkamak için bu kadar üst baş ıslatmaya gerek var mı? Arası tabiri caizse yataktan kazıyarak çıkardım. Dükkana götüreceğim çünkü. Babası gitti. Malzeme falan almaya gidecekmiş kemere. Bismillahirrahmanirrahim. Aras telefon mu alıyorsun, tablet mi alıyorsun, ne alıyorsan al, hızlı bir şekilde gel. İniyorum hadi. Aras hadi bak, Müezze seni bekliyor kapıda. Çık. Çabuk ol hadi. Şarjımı aldım mı acaba? Heh. Müezze dur aşkım. Dur ayağıma dolanma. İçeride girme. Bak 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 bak. Bak sev beni, oyna benimle diyor bak. Bak bak. Evet, Aras'ın kedisi bu. Bir iki gün kaybolmuştu. Aras ağlaya ağlaya bayılmıştı. Bak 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 şirinlikler yapıyor bak. Seni yerim ben yerim. Dün terasımı yıkayamadım. Hı. Aras seni kapıda karşılıyor bak. Telefonunu almamışsın. Tamam.
Bunlar tabletteyim.
Hele şunu sev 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 beni diye şey yapıyor. <laughs> Çok tatlı, çok çok fena. Hadi gidelim oğluş. Nem var gene, rutubet var, yapış yapış her yer.
Baba seni takip ediyor.
Evet seviyorlar beni, yemek veriyorum ya onlara. Evin anahtarını da çektim üstünden. Günlerden ne perşembe olması lazım. Bu ağaçta da çok fazla zeytinimiz yok.
Anne sen
No. Kumandaya basılı mı kaldı bir yer acaba? Dün iki saat şarja taktım motorumu, geri çektim sonra. Ne oluyor? Buna bir şey oluyor.
Anne bu benim.
Efendim anneciğim.
Gel.
Şuraya su damlıyor. Ben de ge- sabah geliyorum buraya su koyarken. Ne oldu? Niye parçaladın ayağını anneciğim?
Bak anne.
O nereden oldu şimdi onu anlamadım sabah sabah.
Ben şuradan şey yaptım.
Dur. Cam mı kesti, ne oldu?
Hayır, burayı e,
Çıkar şunu. Çıkar da sür ayağına şey. Şurayı yıkarım ben. Ne oldu şimdi? Nasıl oldu orası?
bilmiyorum ki.
Ayağını kanatmış. Ay çocuğum ya. Sivrisinek ısırığını gene kaşımışsın. Ne olacak başka? Git ellerini yıka. Çabuk. Çabuk o bezi de at hemen çöpe. Ellerini güzelce sabunla. Şurayı da yıkayayım ben. Niye kanı oraya sürme gereği duydun onu da anlamadım sabah sabah. Of, nasıl bir ya Rabbi ya Rabbi, basık bir hava. Bu ne, nasıl bir nemdir ya. Gerçekten bakar mısınız bulutlara? Bunların hepsi işte bu bulutlar basıldıkça aşağıya doğru, yağmur da yağmayınca böyle rutubet oluyor işte. Of yok ya, ilk defa bu yaz herhalde yazı özledim, şey kışı özledim diyeceğim. Yağmur istiyorum, soğuk istiyorum. Bunaldım, çok bunaldım. Bu annem kaç kere, yüz kere dedim ki anne soslarını dışarıda bırakma, ekşiyor. Gene acı sos yapmış. Yağlı bunlar aslında, kolay kolay ekşimez ama içerisi sıcak oluyor. Sabaha kadar zaten nemi çekiyor. Sonra diyor ki soslarım son zamanlarda çok çabuk bozulmaya başladı. Ben diyorum ki anneciğim o kış haliydi. Kışın ee, dışarıda bırakıyorduk. Sorun yoktu ama şimdi dışarıda geceden bırakıp da sos bekletilmez. Gene aynı hatayı yapmış. İnşallah çabuk ekşimez. Koş ellerini sabunla, onu at çöpe. Onu çöpe at. Onu çöpe at. Bak çöp şurada. Çöp şurada. Çöpe at onu. Anneciğim atsana onu çöpe. Ben sana yeni mendil veririm. Bak bak şimdi bilgisayar elimden düşecek. Ben göstereceğim şimdi sana. Ellerini çabuk köpükle. Çabuk ellerini köpükle. Hemşire mi olacaksın? Ne olacaksın bu kadar böyle yarayla bilmem neyle uğraşmayı seviyorsun? Tövbe yarabbi. Her şey o kadar güzel. Bir tek bu rutubet, nem beni mahvediyor. Çalışamıyorum bu halde. Yorgun, keyifsiz hissediyorum sonra. Yine mi oldu? Gel şurada peçete var. Gel şurada peçete var. Peçete al çekmeceden. Dur bir dakika. Şunu ıslat birazcık da. Yapıştır oranı, git arkaya otur da. Yapma bir şey. Hadi istemiyorum ben sana bir şey yapmanı. Tırnaklama bir daha da, kaşıma yaralarını. Duydun? Şurası su birikintisi oluyor. Nereden akıyor bilmiyorum. Ya su şeyden, şuranın suyu da olabilir. Terledikçe aşağı geliyor ya. Ben de sabahları geliyorum. Kardeşim buraları silmiş gitmiş oluyor sabahları. Geliyorum. Benim bu terliklerden de nereden topluyorsam bu kadar tozu. Başka terliklerde bu kadar iz olmuyor. Böyle her yer şey oluyor. Neyse artık Vileda'yla yıkarız, yapacak, sileriz, yapacak bir şey yok. Şu soğuk suyumu dolaba koyayım, evden getirdim gelirken.
Bu rutubette işte su, su kaybediyor vücut. Ondan sonra geri vücuda suyu doldurmak için bütün gün elim suda oluyor. İçiyorum yani. Çantamı kaldırayım. Aras'cığım uğraşma o yaranla artık. Yeter. Bu kadar abartmana gerek yok. Küçücük bir yaranın kaşınmış şey olmuş sadece. Tuvalete git, ellerini sabunla. Ay. Ekmek aldım. Al git lavabodan doldur. Çöpler boşaltılacak. Çöpe yetişememiş herhalde kardeşim. La ilahe illallah. Bu sıcakta bana sabır ver ya Rabbi. Hiç esmiyor Allah'ım, hiç esmiyor. Şuraya azıcık açıklığa çıkınca şurası böyle şey gibi Allah'ım. Yukarıda tentenin sıcağı bir vuruyor aşağıya. Of. Şuralar bir tık esiyor ama orada duramıyorum ki, bütün gün işim var mutfakta, mecbur olmak zorundayım. Çok bunaltıcı. Gerçekten hiç o kadar yaz sıcağında bu kadar zorlanmadım ama bu rutubet, nem beni mahvediyor. Hiç çalışamıyorum ya. Böyle vücudun yapış yapış olunca çalışamıyorum. Kavurucu sıcak gene neyse. Temmuz ciddi anlamda çok sıcak geçmişti. Ağustos'ta da nem başladı. Aras bu minderleri neden açmıyorsun annem? Yardım et bana. Bak daha şemsiyeleri açacağım. Şemsiyeler beni bekliyor. Öyle değil annem. Annem öyle değil bebeğim. Bak şöyle yapıyorsun. Ucunu koyuyorsun Aras. Şöyle yerleştirip aha, hop tek elle bile yapıyorum ben. Alışman lazım. Şu şemsiyeyi şimdi şuraya çekip açacağım. Üf, annem arkadaşının gönderdiği dolap bu. Dün bahsetmiştim ya. Buzdolabı ve şey gönderecek, dolap gönderecek diye. Dolap gayet iyi durumda. Valla. Profil onunmuş bir de. Nina'nın annesinin gönderdiği dolap. Ama şunu yapışkanı tutmuyor galiba. Ha, evet. Şuraya yapışkan, yapışkanı yok. Yapışkan almaları lazım. Şey, e, şerit. Naylon şerit oluyor ya kızlar tutmak için. Sonra şöyle küçük bir komodin gelmiş. Başka ne gelmiş görmedim. Arkaya daha geçmedim. Şunu nargileyi götüreyim, göz önüne koyayım. Bakayım. Ha yok, burada başka bir şey yok. Her yerimiz dolap, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi oldu. Her yerimiz. Bunların hepsini annem ya Letgo'dan satacak. Ben de diyorum ki bahçende lazım olur. Bir tane buzdolabı bahçene koy. Dışarıya, girişe. Ondan sonra e, böyle komodin, momidin, buzdolabı bunları falan götür, difrizini koy dışarıya. Dışarıda kullan, lazım oluyor. Kurban kesiyorsun, işte soslar yapıyorsun, onları kullanırsın. Bahçeye diye düşündüm. Şu No Frost dolu zaten. Bu bulaşık çamaşır makinesini zaten burada kullanıyoruz. Ee, şu dolabı gönderttirebilirim ama isterse de burada da kullanabilir. Bilmiyorum, ben karışmam.
Of, neyse hele şu şemsiyeleri açayım da. Bunalım geldi bana gene. Portakal almışlar dün de. Dün çarşambaydı. Sanırım pazardan almış olabilirler ama artık baksanıza yaz portakalı da bitiyor ve e, yeni portakallar ağaçlarda olmaya başladı. O da sanırım bir buçuk iki ay kadar sonra. Kışın başlarında sonbahar gibi falan olacak portakal eğer yanılmıyorsam. Şimdi bunu bu pembe tasımıza koyuyorum. Portakal sıkacağının yanına koyacağım ki insanlar gözünün önünde görünce daha bir iştahlanıyor. Nedense görmeyince can çekmiyor ya, öyle derler. Şöyle güzelce doldurayım, iki elimle kaldırayım. Hemen burada bara koyacağım. Burası gölge olduğu için buradan sıkıp veriyoruz zaten. Hiç mesela meyve standını koyduğumuz, portakal standını koyduğumuz yerde hiç şey yapmadık. Portakal sıkmadık yani, şuradan bahsediyorum. Ay bir anda başımı böyle kaldırdım ya kafamı. Çöp tenekesini yıkadım. Poşetini değiştirdim. Çöplerimi attım. Ne yapıyorum? Bulaşık makinesinde temizler vardı. Lavabonun içinde temizler vardı. Şimdi onları yerleştiriyorum. Ondan sonra da her yer ayak izim oldu. Her yer. Maşallah bu terlikle. Ne yapacağım? Silmekle baş edemeyeceğime göre şey yapacağım. Büyük suyu açacağım. Büyük su nereden çıktı? Hortum. Hortumla sileceğim. Çayımızı da demleyelim. Su kaynadı. Ama bu da gene iki elle yapacağım bir iş. Nem oranına baktım. Hava durumuna normalde hiç bakmam. yüzde altmış dokuz nem. Hep diyorum ya sıcaklıkla bir derdim yok ama bu yapış yapış hissi beni, ıslaklık hissi beni rahatsız ediyor. Gidip motorumun üstünde kapatmam lazım. Dün motorcu abi geldi ya, Sebahattin abi. Dedi ki bunun dedi dijital ekranı dedi çok pahalıdır dedi. Çok iyi bak, iyi korumaya çalış yağmurdan, sıcaktan, güneşten. Çünkü dedi hem kolay bulunan bir şey değil hem de her zaman uyum sağlamıyor. Fabrikadan sipariş bile versen yenisini dedi. Sonra şey dedi, e, uygun akü denk gelince dedi seni arayayım. Bu motorun akülerine de baktı. Bu motorun akülerini değiştirelim ve bir an önce elden çıkar şey yapalım dedi. Aurora alalım dedi sana, Aurora. Aurora motor çok iyi. Bu, bu segmentteki motorların en kalitelisi, en sağlamı e, Aurora oluyormuş. Sizin de aklınızda bulunsun. Eğer üç tekerlekli motor almak isterseniz Aurora'yı tercih edin. Ben bilmiyordum tabii. Te- tecrübesiz aldık.
Bana dedi ki akülerini düzelttikten sonra, değiştirdikten sonra, yeniledikten sonra temizce sil, resimlerini çekelim, koyalım. Keyfi sat. Keyfi sat demek ne demek? Hani acil elden çıkarma değil de senin istediğin fiyatı verecek alıcıyı bulana kadar ağırdan al dedi. İlanın dursun dedi. İstediğin fiyatı müşterisini bulunca sat. Sana bir tane eli yüzü düzgün Aurora bakalım dedi. Ona da zaten motorla ilgilendiği için öyle motorlar geliyormuş. Ben de dedi ilan koyarım, ilgilenirim dedi. O yüzden hala karmaşığım yani. Hala motor konusunda bir karar vermiş değilim. Dün akşam iki saat aküyü doldurdum. Ee, ondan sonra da çektim, çok bekletmedim. Tamamen dolmamış. yüzde seksen, yüzde altmış dolmuş ama gene bana bir hafta falan yakın mesafelere git gel yeter. Pakete falan çıkmazsam ya da işte ne bileyim sahile doğru falan gitmezsem eve git gel bir hafta yeter. Portakalları koyuyorum buraya. Şu bulaşıklarımı boşaltayım, temizlerimi. Üf, çaydanlığın başında da iyice yandı vücudum. Çok kötü, çok kötü bir hissiyat. Sabahleyin şöyle bir hata yaptım. Normalde ben of, artık tanıdınız benim nasıl bir değişik da-, damak tadına sabahları sahip olduğumu. Şey gibi, gurme mi diyorlar ona, ne diyorlar? Bilemedim. Tuttum. Ee, tortunun tahıllı içi çikolatalı bisküvisini almıştık ya şeyde. Kanyona gittiğimiz gün, izin günümüzde. Ee, paketinde üç tane vardı. Bir paketini sabahleyin açtım, çay yaptım kendime. Oturdum onu yedim aç karnıma. Normalde sabahları seviyorum öyle şeyler. Kekmiş, kurabiyeymiş. Ondan sonra bu sabah da aynı şeyi yaptım. Dün de zaten kekle kahvaltı yapmıştım. Annem bir dilim kek bıraktı. Size gösterdim mi? Evet, göstermiştim dün sabah. Şunu birazcık kısalım. Bu artık demlendi. Kaynadı. Aha böyle işte uğraşıyorum ben. Bak her sabah böyle uğraşıyoruz. Her gün daha doğrusu. Ne olacak halimiz bilmiyorum. Ondan sonra ben öyle bir şey yaptım. Şimdi de hem midem bulanıyor sabah sabah hem de böyle feci bir iştahsızlık var. Zaten sabah tatlı yedim iştahı keser ama sırf onun için yemedim. Canım istedi diye yedim. Of, şimdi benim beylere kahvaltı hazırlamam lazım ama kendim de aç değil olmayınca zaten kahvaltı hazırlamayı sevmiyorum. Bir de kendim de aç olmayınca hiç isteksizim yani, kahvaltı hazırlamak istemiyorum. Restoranın işlerine giriştim. <laughs> Normalde şimdi benim önce onların kahvaltısını, bak Yusuf da geldi. Bak gördünüz mü? Aha geldi. Şimdi o da kahvaltı diyecek.
Eşim için çok suratsız, enerjisi düşük diyorsunuz. Bilmiyorum, belki de ekranlarda öyle olabilir, evet. Normal hayatta da gerçi çok konuşmayı sevmez, çok gülmeyi sevmez. Ağır, ağırdır yani. İşte öyle ömrüm geçiyor benim. <laughs> Sen çok enerjin yüksek, çok güleç yüzlüsün. O senin yanında çok böyle enerjisi düşük diyorsunuz. Duymasın da. Ondan sonra. Yani evet, biraz öyledir, somurtkandır. Ay ben de düşünüyordum ki kahvaltıya istemiyorum bir şey hazırlamak. Ne aldın?
Şey aldım, hadi gel.
Hep tatlı mı?
Yok tatlı değil canım.
Ha, tuzla var değil mi? İyi, çay da hazır.
Hadi göreyim. Günaydın yavrum, nasılsın?
Tişörtü. Günaydın canım, iyiyim, sen nasılsın?
Evet.
Tişörtün çok güzel olmuş. Bak şeyden A yüz bir'den aldığım tişörtler gayet güzel oturdu.
Teşekkür ederim.
Günlük hayatta da kullanabilir. Tamam, çay, çay alayım geleyim o zaman. Yanına bir şey koymak lazım mı?
Ya, olabilir.
Sos falan istiyor musun? Ne istiyorsun?
Hayır, sos nasıl istiyor?
Ya.
Yağ, bal.
E tamam, gel mutfağa geç o zaman. Benim midem bulanıyor sabah şeyi yedikten sonra.
Hadi yürü.
Bisküvi yedikten sonra.
Çay hazır ha?
Heh, hazırla hazırla, mutfak senin.
Çay hazır mı?
Çay hazır hazır. Kemer, Kemer'e gitti dedim ya malzeme almaya. Gitmişken Saray Pastanesi'ne uğramış. Bal şurada, tereyağı da dolabın kapağında. Kaynanam beni seviyor. Kahvaltı hazırlamak istemiyorum dedim. Bak Hızır gibi kahvaltı geldi ayağıma. <laughs> Ama iştahım yok. Neyse, ben kendi hakkımı ayırırım. Sonra yerim. Simit almış. Ha, iyi, benim sevdiğim poğaçadan almışsın. Kaşarlı poğaça bayılıyorum. Sıcacık bir de. Bir de çikolatalı açma almış. Yes. Öyle işte bebişler. Bu havadan dolayı çok mutsuzum. Bazen de iyi uyanıyorum. Bazen kötü uyanıyorum. Ben de saat onda bir uyumuşum. Bir uyumuşum. Ne montaj ne bir şey. Saat dokuzda kalktım. Kaç saat uyumuşum? dokuz, on, on bir saat uyumuşum. İnsan on bir saat uyur mu? Çok fazla. Belki ondan da halsizlik olabilir. Bugün yüzde yetmiş nem var. Biz sizin de bu yağ severliğinize hayranım. Niye biliyor musun? Zaten poğaçalar falan çok yağlı. Ama Aras da öyle.
Pide şey.
Senin gibi seviyorsunuz. Tereyağı, kaymak hiç hiç adetim değil. Üstüne bal mı yapacaksın?
Hmm.
Bu bal güzel çıktı. Aynısından ben de aldım mı bilmiyorum ki. Yok, ben bu Bim'in balı galiba. Ben A yüz bir'den almıştım. Vallahi şimdi o yağlı poğaçaları buna bandırıp yerler. Hiç affetmezler. Seviyorlar baba oğul. Ben yiyemiyorum. Yağlı hiç. Ne öğlen yemeği ne akşam yemeği ne kahvaltıda yemem. Hiç tereyağıyla falan aram yoktur yani. Şunları koyayım da.
Neyin canım? Tamam, teşekkür ederim, eline sağlık. Bir simit bir aç şey kendime ayırdım. Bunlar da onların. Bunlar benim. Sonra acıkınca yiyeceğim. Şimdi istemiyorum kahvaltı. Tamam canım. Hadi.